Aa, pardon, kapıyı açık açmamışım. <laughs> Hoş geldin canım.
Hoş bulduk.
Ne haber?
Yorgunum biraz.
Çok çalışmışsın sen gene.
Yok. <laughs> Ya tamam. Ben... Şimdi bu ineği buradan geçirmemiz, çekmemiz için ne yapmamız lazım? Çünkü ilerleyemiyoruz. Şu an kamp yerime geldik. Ee, burası Gebze'ye bağlı Safari House adında bir yer. Gerçekten çok iyi görünüyor. Şu an geldik böyle. Karşımız direkt, birazdan alanı çekeceğim. Geçen defa kampımızda çekeceğim deyip çekmemişim bu arada. Kamp çadırımızı kuracağız. Şimdi size kısa bir kurulum videosu çekeceğim. Ama manzaramızı şu gün güneş batmadan önce hemen paylaşmam lazım. Karanlıkta çekim yapıp yapamayacağımı bilmiyorum. Gerçekten bayağı güzel bir yer. Bayağı sakin bir yer. Aslında hani Ağustos ayında kamp da bu kadar popüler bir olay haline dönüşmüşken böyle bir yer bulduğumuz için çok mutluyum. Çünkü korkuyorduk biz yine kalabalıktan ya. Ben de aşkım her videoda aynı şeyleri söylüyorum. Kalabalık olacaktı, korkuyorduk ama burası sakin, kalabalık korkusu. Yemin ederim kalabalık korkusu gelişmiş bu arada. <laughs> İstanbul'da yaşayınca.
Arkadaşlar şimdi kamp alanımıza yerleştik. Her şey yolunda. Bu arada beklediğimin üstü bir yer oldu. Daha doğrusu ben bu hafta sonu için Ali'ye hep şey dedim. Ee, işte böyle doğal bir yere gidelim, bağımsız bir yere gidelim. Tesis olmayan bir yere gidelim. Hatta tuvaletimiz falan bile olmasa zorlanıyorsak zorlanalım ama böyle sakin bir yer olsun istiyordum. Çünkü İstanbul biliyorsunuz çok kalabalık. Ya burası tesadüfen güzel bir yer denk geldi. Safari House. Kesinlikle tavsiye ederim ama araçsız gelmek biraz zor. Bir de Ee, işte böyle biraz doğal bir yer aslına bakarsanız. Küçük az sayıda çadır kuruluyor. Sanırım sekiz tane, tam bilmiyorum. Elektrik yokmuş mesela, şarjımı ama akşam jeneratör oluyormuş yine. Hani jeneratör açılacakmış. O zaman şarja takabileceğiz. Ee, şu an işte evden getirdiğimiz kahvelerimizi içiyoruz. Burayı çok beğendim. Ben şahsen biraz da Ali çekelim. O da burada sessiz sessiz oturuyor.
Sessizce.
Biraz dahil edelim.
Ses çıkarmayayım diye.
<laughs>
Hızlı hızlı kahvem içtim.
Ya bu arada bence burası aşırı rüzgarlı. Ben böyle şortla falan geldim. Aslında yanımda eşofman var. Birazdan değiştireceğim.
Evet.
Bence çok rüzgarlı.
Serin. Bence de serin. Tepenin üstü çünkü. Bence biraz serin bir yer.
Yani İstanbul'da nemden kaç gündür böyle ölüyoruz.
Mahvoldum.
Gerçekten <laughs> terliyoruz falan. Ee, bence burası iyi. Ben, bana iyi geldi.
İyi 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 bence de. Bence bana da.
Aa, bu arada görevli olan Bilal Bey değil mi?
Bilal Bey. Evet.
O da aşırı ilgili. Hatta bu arada senin haberin yok. Az önce sen telefonu şarja takacağım, elektrik yok dedin diye şey diyor. E, Ali Osman Bey nerede? Ali Osman Bey nerede? Ona powerbank getiriyorum falan. Dedim gerek yok yani, o kadar bitmedi şarjı.
Aa, teşekkür ederim. Tabii tabii bitmez o. Işık almamışız diye.
Jeneratör gelince, açılınca şey yapabiliriz. Ben şimdi bir tuvalete gittim mesela. Tuvalet aşırı temizdi.
Evet, düzgün bir yer. Evet, beğendim.
Böyle gayet temiz, doğal, tatlı bir yer.
İlk izlenimlerimiz bence gayet, benimki en azından güzel.
Ee, ben bence de güzel ya. Yani hani o kalabalıktan ve çalışma temposundan. Tabii bu arada siz beni oradan görüyorsunuz. Sanıyorsunuz ki ya bu kız ne geziyor ya.
Sürekli geziyor.
Bugün, bugün Erdal Hoca var. Şey diyor bana. Bu şey Fırat Hoca'ya diyor ki işte ya bu kız ne zaman çocuk sahibi olacak, yeter diyor, gezmesin falan. Onun iki tane çocuğu var. <laughs> İnsanlar öyle şey, beni sanıyorlar ki çok geziyorum. Halbuki ben altı gün çalışıyorum. Bayağı altmış saat mesai üstü yapıyorum. Fırsat zorluyorum bir şeyler yapabilmek için, bir yerleri gezebilmek için. Ki mesela e, İstanbul'dan bir saat mesafede buraya gelip böyle bir hava alıp şurada oturup şu şekilde kahvemi içmek bence yeter ya.
Evet.
Şu an bilmiyorum, ben tamam.
Bence de, ben de.
Ben tamam. Ben buraya şu an daha ilk böyle ilk bir saatimizden tamam yani, gerçekten tavsiye ediyorum, gelin. Ee, sadece gelmek için beş, belli koşullarınız olsun. Bir aracınız olsun. Çünkü buraya araç gelmiyor. Biraz uzak bir yer.
Tabii. Toptaşıma gelemez.
Ve hani yolun sonunda böyle çok kısa beş yüz metrelik falan bir yeri toprak yol.
Evet. Ama kötü değil yani, araç gelir.
Yani öyle çok kötü böyle dağ tepe falan böyle bizim arabamız normal bir şehir aracı.
Normal araç gelir. Değil. Arazi aracının, evet, arazi aracı gerekmiyor yani.
E, arazi aracı. Aynen, bence de arazi aracı gerekmiyor.
Gerek gerekmez yani.
Ben gayet beğendim.
Şimdi de mangal yakmanın e, inceliklerini kimden? Evet, cebinde çakmak mı arıyor? <laughs> Bakalım.
Şey hatırlıyor musun?
Neye?
Afyon'daki faciayı.
Hadi aynen anlatayım o zaman.
Bir ateş yaktık, yangın çıktı.
<laughs> Ya, öyle bir şey olmadı tabii ki, bu bir şakaydı. Ama şey, biz daha yeni tanışıyoruz. Ali bana, ya yeni de tanışmıyoruz şimdi, bayağı <laughs> kaç yıldır tanışıyoruz. Ali bana dedi ki ben de aşırı iyi ateş yakarım ama böyle iyi yakarım.
Öyle bir şey demedim ya. Hiç öyle bir şey demem.
Yani dünyanın en iyi ateşini ben yakarım falan.
Hiç öyle bir şey der miyim?
Abartmıyorum, iki saatten fazla uğraştı.
Sonra yapmadım.
Sonra e, şey, ocakta yaptık yemeği ve
Ama bükmeden yapamam.
yani ama böyle bıraktım kendi haline. O kaç saat uğraşmıştın sen?
Vallahi iki üç saat uğraştım ya.
Bence ben iki buçuk saat hatırlıyorum. Ne kadar doğru bilmiyorum ama bakın şimdi nasıl yakıyor ateş ama bakın.
iki üç saat rahat uğraştım.
Biraz sonra bu kocaman bir ateşe dönüşecek.
Dönüşmeyecek bence, bu gene yanmıyor çünkü.
<laughs> Neden? Ha, arkadaşlar böyle bir şey daha söyleyeceğim. Ee, kamp yerinde böyle küçük çocuklar falan da var. Aslında çok az kişiyiz. Yani çok az kişiyiz derken yine var insanlar da. <laughs> Yine var insanlar. O kadar ona bile gerek yoktu. Ne gerek var? Bu her yerde niye bu kadar çok insan var ya? Ya yeter ama ya. <laughs> Ama az, yine az. Az. Daha çok büyük kalabalıklara alıştığımız için evet, ateş yanıyor.
Aynen aynen. Buralar sakin.
Ateş yanıyor. Şu arkadaki insanları çok almak istemiyordum kamerama, görselimi. Bakın sayın seyirciler. Böyle saçım falan yanarsa.
Kenara çekil hayatım orada.
Tamam.
Alev çünkü bir rüzgarla seni terse olabilir.
Tamam, şöyle çekelim.
Kenara çek.
Burada ışık ters açı oluyor. Neyse işte ya, öyle şey.
Işık kalmadı ki, hangi ışık?
Dört dörtlük olsun her şey. Öyle diyoruz. Bu sefer de her yer dağılıyor işte.
Ay, kırmızı kırmızı bir yüzüm var. <laughs> Şey, em, bu arada bu, bu, bu çekimi yaptığımız, yani bu kampın olduğu hafta sonunda normalde meteor yağmurlarının olduğu hafta sonu biz belki diyorduk meteor da görürüz ki burası aslında buna çok uygun bir yer çünkü bayağı yıldızlar görüyoruz. Kamerayla bunu da e, çekmeye çalıştım ama görünmüyor yıldızlar ya. Yani kameranın gücü buna yetmiyor. Çıplak gözle gördüğümüz şeyleri videoya aktaramıyorum.
Biz oturmaya devam ediyoruz şu an böyle ateş başında. Evet. Bayağı da keyfimiz yerinde ki bir benim son haftalarda gerçekten hani sizin YouTube'da gördüğünüz gibi bir kısım değil, hatta biraz stresli birkaç hafta geçirdim. Şu an benim için çok güzel bir gün geçiyor. Çok güzel bir gece geçiyor. Çok sakinleştirici, böyle dingin, işte cır cır, cır cır müziği ne ya, kafa gitti. <laughs> Neyse, olur böyle bu saatte böyle burada oturuyoruz falan. Yiyoruz, içiyoruz, keyfimiz yerinde, muhabbet ediyoruz. Sizi bu karanlıkta buna dahil edemiyorum. Şu an sanıyorum bu kırmızı yüzümle dahil ediyorum. Bilmiyorum ne kadar görünüyorum, nasıl görünüyorum bilmiyorum. Bak köpekler avlıyor. Güzel. Arkadaşlar, şey, günaydın bu arada. <laughs> Günaydın. Şey, moka potumuzu getirdik. Her şeyi getirdik. Kahve getirmeyi unutmuşuz.
Kim unutmuş?
Kim unutmuş acaba? Sinirim bakın. Bir şey yapamıyorum. Sırf video çektiğimiz için gülümsüyorum ama yaklaşık bir saattir gerginim ya.
Gülerken kamera sallandı.
Kahvem yok. Ve nasıl ya, nasıl yok falan dedim. Nasıl böyle bu taşıyacak. Sonra neyse buradaki kamptaki işletmedeki Bilal Bey bize böyle bir kutu kocaman, hatta dedi ki alın size kahve. Türk kahvesi. Yanımızda cezve de vardı böyle bir su ısıtmak için falan böyle bir şeyler oluyor ama teşekkür ediyoruz ya buradan onlara. Gerçekten. Arkadaşlar günaydın. Ee, biz şimdi böyle her şeyimizi getirdik aslında. Moka potumuzu falan filan. Tam dedim böyle hadi kalktık uyandık kahve içelim bir tane. Ee, kahveyi unutmuşuz. Neyse. E, <laughs> aşkım ya.
Kim unutmuş?
Ee, Ali unuttu bu arada. Çünkü ben beni işten aldığı için biliyorsunuz eşyaları arabaya onun koyması, yerleştirmesi gerekiyordu. Ee, kahveyi unutmuş. Neyse birazcık gerginlik yaşadık falan. Şu an çok uykum var. Biraz gerginlik ve böyle zor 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 <laughs> dişimi sıka sıka konuşuyor olabilirim. Zaten benim eski diş videolarımdan biliyorsunuz nasıl ciddi diş sıktığımı. Bu tedavilerimin diş sıkmak <laughs> yüzünden olduğunu falan. Neyse şey, e, sonra buradaki görevli bir, yani görevli değil işte buranın sahibi, buranın işletmecisi mi diyeyim, ne diyeyim bilmiyorum. Bize böyle kocaman kahve verdi. Dedi alın size kahve ve için. Şu an benim mutluluk seviyem böyle tavan.
Ee, ve bir aile izdihamı.
İzdiham mı?
İzdiham değil mi? <laughs> Ya neyi? Kitap okumayınca ben ne?
İzdivaç. İz, izdivaçtır herhalde. Mutluluk.
Hayır, mutluluk değil, izdihamından kurtardı. Doğru söylüyorum.
Hayır canım. Ne iz, izdiham ne?
Aşkım nasıl ya?
İzdiham.
Gel tamam nesine?
Tamam. Buraların hepsini toplaması lazım.
Bekle. Bekle tamam. Tamam.
Hiç dokunmam. O ayaklarımı da öyle koyarım.
O kamerayı birazcık yükselt. <laughs> Evet.
Şimdi değil mi? Kahveyi, kahve pişir.
Biraz yükselt dedin. Yükselttim, tekrar indirdim. Yükselt.
Şimdi.
Heh. Burada da kahve yapıyoruz bu arada.
Ayaklarımı aya- böyle oturacağım. Ayak, ayak üstüne atacağım. Hepsini sen toplayacaksın.
Tamam, olur, kabul. Bakıyorum.
Hatta altındaki sandalyeyi de en son sen alacak koyacaksın.
Bekle. <laughs> Seninle birlikte seni de taşıyacağım.
Evet, ben de taşıyacaksın.
Tamam. Burada kahve taşıyorum, diğeri de kontrol. Kahveyi de bir çek istersen.
Göremediğim için şu an çektim.
Biraz daha çek. Tamam, yeter. <laughs> Arkadaşlar <laughs> Ali'nin çektiği açı beğenmediğim için kameranın önünde...
Ama onu koyacağım ben.
Ne?
O açıda koyacağım.
Ne yaparsan yap. Ama tamam aynen koy. Sonra da bana yazın hangisi daha iyi olmuş de, bekle.
Hangisi iyi olmuş diye. Ben şu an çok rahatım. Bugün hiç çalışmayacağım için.
Evet, izdiham.
Ne demek izdiham?
İzdiham doğru.
<laughs> Bence toplamaya başlamalısın.
Değil. <laughs> Kapat. Kapat da kahve içelim. <laughs> Kapat da kahve içelim. Şimdi kahvemizi içtik. Buraya ait, buranın direkt kendine ait bir, ufak bir bahçesi var. Ve böyle oradan kendi sebzelerinizi, domates, biber, salatalık falan alabiliyorsunuz. O bahçeyi gezeceğiz beraber. Burayla alakalı düşüncelerimi de anlatmaya devam edeceğim. Gel. Arkadaşlar burada gerçekten hani ilaçsız üretim falan yapıyorlarmış. Biz biraz bir şeyler alacağız şimdi. Bir şey uçtu buraya.
Arkadaşlar buradaki bu hamaklar ve bazı çadırlar direkt kamp alanına ait. Ben Ali'ye şeyden <laughs> bahsediyordum. Hayatımda hiç bu hamak keyfini yapamadım. Çünkü e, biz hep böyle kalabalık giderdik. Bir tane hamak olurdu ve sen o hamağa bindiğinde illa e, bir kardeşin ya da birisi gelip seni kaldırıp kendisi ya yeter artık hep bir beş saattir sen oturuyorsun falan olurdu. Hiç e, bunun böyle bir gerçekten yatıp da bir hamakta uyuyakalma keyfini falan yaşayamadım. Bu kampta birazcık tadını çıkardım bunun. Arkadaşlar bu arada kamp alanındaki e, böyle şuradaki gördüğünüz gibi yanına yaklaşmıyorum <laughs> şu an çünkü uzanıyorum. E, çeşmelerden doğal kaynak suyu akıyor. İçebileceğiniz sular var kamp alanına ait. Şu karşıdaki, bir dakika parmağımı getireyim de hizalayayım. Şu karşı dağlardan gelen doğal kaynak suyu var. Onu içiyoruz dünden beri. Şu an sana kamerayı tutturuyorum. Ben burada inanılmaz keyif yapıyorum. Bu konuyla alakalı ne düşünüyorsun? <laughs>
Çok sinir bozucu.
Şu an sen orada dikildin, kamerayı tutuyorsun.
Çok sinir bozucu.
Bana böyle hafif tatlı bir rüzgar çarpıyor.
Bir de sallayayım hadi seni. Bir de seni sallayayım.
<laughs>
Hadi bakalım.
Böyle ya size bir şey söyleyeyim mi? Kampın yani şu an en keyif aldığım anıdır.
Kamera kapalıyken daha da keyifliyim. Gözümü bile açamıyorum.
Hadi sen uyu.
Uyuyakalacağım. Tamam. Evet, şimdi kameraların önünde. Hadi kapat. Kapatma, yatayım.